Merhaba, eş anlamlılık oyunu yaptım. Ee, bu daha çok şablon tarzında daha. Ben buralara farklı bir şeyler daha var kafamda planladım. Onları da yapmayı düşünüyorum ama şu an bu şekilde pratik bir şekilde ve sade bir şekilde göstermek istiyorum size. Eş anlamlı kelimeleri ben Word'de yazdım. Karşısına bu şekilde gelecek şekilde mesela açık göz kurnaz. Sonra bunu bu şekilde katlayarak koyuyoruz. Hepsini bu şekilde. İnternetten eş anlamlı kelime örnekleri dediğinizde çıkacaktır. Hepsi kolay olmasın istedim. Şimdi e, kolayları zaten biliyoruz ama e, üniversite sınavında ya da işte diğer sınavlarda çıkabilen kelimeleri daha çok tercih ettim. Şimdi nasıl oynandığını gösterelim. Şurada görüyorsunuz iki tane piyon var. Bu üç de olabilir, dört de fark etmez. En az iki kişiyle oynanıyor. Ve başlayalım oyun oynamaya. Şimdi bu başlayacak olsun. Birisini seçsin. E, bildiği bir tanesini seçsin. Mesela iltihap. Diyecek ki e, iltihap arkasına bakmadan apsedir diyecek. Bakacak ve evet doğru. Bu sefer zar atmaya başlayacak. Zarı atacak. Ve altı geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sıra diğer oyuncumuza geçecek. O da bir tane seçsin. Mesela sorun seçti. Diyecek ki, bilebilirse tabii ki, bilemezse diğer kişiye geçiyor. Sorun, mesele. Evet, bildi. Bu sefer o da zar atıyor. O da ilginçtir. altı attı. Bu şekilde bile bile bilmeyen oyun, e, bir turu oynayamıyor çünkü. Diğerine geçiyor sıra. Bu şekilde dolaşıp tekrar siyah bölgeye gelen bir kişi bizden bir sürpriz kazanıyor. Biz o şekilde yaptık. Mesela bir e, çikolata olabilir, bir gofret, fark etmiyor. O şekilde topi top yaptık mesela bizim çocuklara. E, sizler de bir bunu bir simgesel bir ödül yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu şekilde oynanıyor ve e, eş anlamlı kelimeleri bu sefer yaptım. Ama bunu mesela çok fazla geliştirebilirsiniz de zıt anlamlı kelimeler de yapabilirsiniz. Eş sesli kelimeler, mesela kelimeyi bulur. Sonra der ki bunun evet e, eş sesi vardır. Diğer bir anlama şu geliyor der. Öyle de geliştirmeyi düşünüyorum. Her derse göre de aslında yapılabilir. Matematik de yapılabilir. Çok, yani bunu geliştirmek kesinlikle sizin elinizde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.